Acaba, ta lafın başına dönelim, imanda acaba gitmez. Ha, o zaman ne olur? Allah'ı denemek olur o. Allah denenmez. Allah denenmez. Allah'a iman edilir. O da ya vardır ya yoktur. Birazcık iman olmaz. Hani deriz ya her zaman bir kadın ya hamiledir ya değildir. Birazcık hamile olur mu ya? Ha, iman da öyledir. Bir adamda iman ya vardır ya yoktur. Bitti. Onun için ya, şimdi hani bir dua vardır. Bazıları da öyle diyor. Ya Rabbi imanımızı ver diyor. Vermiş. Neyi ver? Vermiş. Ne diyeceğiz? Ya Rabbi imanımızı dünya ve ahiret imanımızı muhafaza etme kabiliyetini ver.
Amin.
Muhafaza etme, muhafaza. İman eter gibidir ha. İman eter gibidir. Çok nazik bir mevzu şıppadak. Ama bir de bu tarif olunduğu gibi değil. Bazı yerde işittim ben bunu, bir yerde işittim. Bilmiyorum o arkadaş da burada mı yok mu onu da bilmiyorum. Buradaysa söylüyorum. Lafımı esirgemem. Kimseden şeyim yok. Gizlim yok. <coughs> Adamcağız keman çalıyormuş. Keman. Tamam. Camiye de gidiyor. Gider ya. Gel bakayım. Sen ne işin? Keman çalıyor. Güzel. Derhal dışarı çık. Neden ya? Keman tahtası iman tahtasına değdi ya. Değdi. Sende iman kalmaz. Kov herifi dışarıya kapıdan. Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbi. Öyle mi? Öyle. Allah zaten bahaneye bakıyor bile. Hadi eyvallah. Rırt yallah. Gitti. Gel kardeşim. Ne var? Efendim iman tahtasına keman tahtası, peki iman gitti. Senin o sadr-ı şerifinde bak bak iyi dinle ya. Sadr-ı şerif diyoruz bak, sadr-ı şerif. Neden öyle diyorum? Ben demiyorum ki kudret öyle diyor. Hazreti insan diyor ya. Hazreti insan be. Hazreti insan. Sen öyle et kan kemik torbasından yer içer tuvalete gider bir varlık değilsin ki. Yok arkadaş. Hazreti insan diyor Allah sana. Allah kıymetini bilmeyi nasip etsin.
Amin.
O keman tahtasını buraya dayayıp da imanın gidecek kadar zayıfsa sende o iman anlayışı, sende hiçbir şey yok kardeşim. Bırak gitsin. Bırak gitsin, zorlama. Sen o imanı ne zannettin ya? Oraya onu dayadın, yallah güle güle, bilmem ne oldu, hadi bakayım güle güle. E peki ne zaman bir araya toplanacağız? Nasıl geleceğiz? Bizden sonra nasıl miras bırakacağız bunlara? Nasıl miras bırakacağız? Nasıl sevdireceğiz? Neyi sevdireceğiz? Dini celili İslam'ı. Başka? Ahlak-ı Muhammedi'yi nasıl sevdireceğiz? Ne yapalım? Çek içeri al. Efendim ben keman çalıyorum. Kapa çeneni. Ne çalıyorsan çal. Otur oraya. Bitti o kadar. Bir dinle. Ayıp da değil ki. Bir dinler, iki dinler, üç dinler, beş dinler, 10 dinler. Dinlediği mühim değil. Dinlediği de mühim değil. O huzuru ilahiyede manayı hakikatte bir namaz kılan var. Bak sana bir müjde vereyim. Vereyim bu müjdeyi de öyle bitireyim lafı hadi.
Cuma namazı kılınıyor ya camilerde. Allah Resulü diyor ki tarifinde, cuma namazı siz diyor Allahu Ekber deyip yeryüzünde duruyorsunuz ya. Evet. Cenab-ı Hak meleği alada her müminin yanına 70.000 melek verdi diyor. Bir Allahu Ekber demek de her mümin 70.000 meleğe imam tayin olundu. İmam. İmam demek cübbe giyen adam demek değildir. Haşa, hayır öyle bir şey yok. Ha, imam tayin edildi. Ve o melekler bizim inşallah bizim kıldığımız namazlardaki zaten başka çaremiz yok. Çıkıklıkları tesviye ediyor da çıkıklıkları huzur-u ilahiyeye o cuma namazları öyle veriliyor, arz ediliyor. Ya Rabbi filan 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 kullar. Efendim böyle şey olur mu? Olur ya, ne zannettin? Allah aciz değil ki. Allah'a böyle şey çok görülmez. Olur tabii. Adam bugün burada şu kadarcık Hindistan cevizinde bir IBM yapıyor, basıyor düğmelere. Tıkır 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 tıkır. En olmayacak şeyleri yapıyorsun bundan. Bu aklı veren Allah niçin yapmasın yani? Ha dedik ki Allah denenmez diye. Yapar, ne olmuş? Sana 70.000 melek seninle beraber cuma namazı kılıyor. Sen zannediyor musun ki yalnız kılıyorsun o cuma namazını? Hayır. Allah Resulü'nün sözü. 70.000 melek her müminin, ferden ferda her mümine 70.000 melek tahsis buyurulmuştur. Namazlarımızdaki çıkıklıklarımızı onlar düzeltiyor. Onlar düzeltiyor. Ya Rabbi kılınan namaz budur diyor. Bunları affeyle. Daha bismillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sağa selam verdiği zaman kılacağı diğer ahır zuhurların hepsini affettim diyor Allah. Onda da yapacağı çıkıklıkları affettim. Onun için geçen hafta dedik ki buradan çıkmadan evvel affınıza sığınarak söylüyorum ama <clears throat> ahır zuhurları kılmalı. Bilemiyorum. Ben teklif ediyorum. Zorlamam da kimseyi. İlla kılın demem. Benim tavrım değil o. Kim diyorsa Allah mübarek etsin. Biz öyle şey yok. Zorlamıyoruz, söylüyoruz. Teklif başka, ısrar başka. Israr etmem. Çünkü kardeşim sen namaz kılarsan bana madalya takılmaz. Sen namaz terk edersen ben buradan da düşmem. Bana bir şey olmaz ki. Öyle değil mi? Bana ne olacak ya? Efendim filan kişi oruç tutmuyor. Buna 4-5 laf söyleyelim de oruç tutmuyor. Ne münasebet canım? Ne münasebet? Allah namazı, ya şu kadarını söyleyeceğim. Namazı, orucu, yerine göre zekatı yerine göre haccı kelime-i şehadeti Hazreti insana teklif etmiştir, emretmiştir. Lanet daim ulu orta değil. O makama yükselen kimseye emretmiştir Allah onu. Sizler de o makama sahipsiniz ve layıksınız. Olmasa böyle olmaz. Olmasa böyle olmaz. Onun için diyoruz ki ya Rabbi bize bizim kıymetimizi bilmeyi nasip eyle. Amin. Bilemiyoruz. Ya kendi şahsıma söyleyeyim. O kıymeti bilemiyoruz biz kardeşim. Fakat yakinen şahit olduğum şeyler var. Hep bildiğiniz gibi günde binlercesi teşyi olunuyor. Koyuyorsun o kabirin içine. Allah bak geçenlerde gittik, çok sevdiğim bir arkadaşım.
Valide-i Muhteremesine gittik. Hadi bakalım yallah koyduk oraya gitti. Daha vallahi inanın itimat edin. Oradan döndüm, otobüse bindim. Hava da bir karardı. Hava da böyle bozuk işte. Bir karardı hava. İlk içime düşen şey şu. Çok açık söyleyeceğim. Tık kadar. Yap yalnız imanınla baş başa. Ya. Yap yalnız imanınla. Kim olursa olsun. İmanınla baş başa. Seni orada ne felsefen kurtarır, ne tasavvufun kurtarır, ne hafızlığın kurtarır, ne imametin kurtarır, ne hatipliğin kurtarır, ne şanın, şöhretin, depteben, istibdadın bilmem ne. Hiçbir şeyin kurtarmaz. Yatır diyor, bitti tamam. Kapadın mı? Kapadım. Yallah yürü. Tamam bitti bu kadar. Daha hatta tık dedi mi tamam. Böyle bir tane amin. Onun için ne diyor? Tövbe kapısı kapanmadan. Nerede tövbe kapısı? Açıyor adam ellerini. Ya Rabbi diyor. Bazıları böyle yapıyor. Ya Rabbi yukarıya bakıyor adam böyle. Ya Rabbi. Allah mekandan münezzeh be oğlum, nereye bakıyorsun? Kapa gözlerini. Kendine teveccüh et. Allah sende be. Mekke'de değil ki. Tövbe estağfurullah. Sende sende. Evet. Kapa gözlerini. Bir teveccüh et Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a da bak bakayım. O dua dua olur. O böyle yapıyor. Bak. Ya Rabbi. Bak bakıyor. Ya Rabbi. Ne var? Tövbe kapısı. Arıyor mu, ne yapıyor orada? Evliya Allah tarif ediyor. Bak tövbe kapısı gökyüzünde değil diyor. Senin vücudunda. Bu. Bakıp durma bilmem nereye. Bu kapandı. Şak dedi mi bitti. Onun için Allah Resulü'nün tarifini biz de naklediyoruz burada. Sen diyor bak. Canım sıkıldı, Allah şu canımı bir alsın da kurtulayım. Bırak diyor böyle saçma lafları. Dünya yüzünde yaşamaya bak. Yaşadığın müddetçe bir kere daha Allah demek şansın var. Kapandı mı bu? Sopayla vursa adamı Allah dedirtemezsin. Anlar mı? Ölü tehdit edilir mi ya? Yatıyor herif orada bambaya. Allah geçti. Öyle tane abi. Bitti şimdi. Ne varsa şimdi. Kendin. İlle kendin. Bak gençler var diye söylüyoruz. İlle kendin. Al eline bir fener. Yak böyle önünü görürsün. Apaydınlık yürürsün. Fener sende. Arkadan bir fener yak, bütün gölgen öne düşer. Bir adım atamazsın. Öyle değil midir? Arkamızdan gönderilen Fatiha'yı tarif ediyorum. Feneri eline al. Kendin yak. Kendin. Arkadan göndermesin ki. Göndersin. Tamam eyvallah. Bir şey demedim. Göndersin. Ama ille kendin. Oraya yattın mı baş başa kalacağız kardeşim. Bu hepimize bu. Efendim geldin düştün buraya. Sormadılar, şıp getirdiler. Götürürken de rapmadan götürecekler. Allah cümleye iman selameti ihsan eylesin.
Yoksa ben burada dır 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 vır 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 konuşmuşum. Kıymeti yok. Siz de tenezzül etmişsiniz, fakiri dinlemişsiniz. Bak söylüyorum işte, benim konuşmamın kıymeti yok. Tamam eyvallah, kabulleniriz biz. Ama dinleyip dinleyip de eski hamam eski tas olursa onun da kıymeti yok. Onu da söyleyeceğiz. Mecburuz. Alınmak yok, kırılmak yok dedik. Onun için ben sizin samimiyetinize güvenerek açık açık söylüyorum lafları. Daha esnafça oluyor biraz, daha iyi oluyor hem de. Kalkıp da burada kasılıp da efendim inşallah, maşallah diyecek miyim? Açık açık söylüyoruz. Durum bu kardeşim. Kimse kimseyi kurtarmaz. Filan kişiyi ben gideyim dinleyeyim. Buyurun. Al sana arkadan bir sual. Ya bu adam iyi güzel hoş anladık da. Peki anlamadığın ne? Kerameti ne bu adam? Uçuyor. Yapma ya. Mesele kalmadı. Hindu da uçuyor orada. Meditasyon merkezine git bak, adam kapatıyor gözlerini, bir tuhaf yapıyor ve bir çeviriyor geri tarafa. Peki yerden kalkıyor herif. 60 santim havaya böyle duruyor. O, Muhammedi değil o. Ne olacak şimdi, uçuyor, tapınalım mı herife yani? Keramatın en büyüğünü söyleyeyim. Söylemişimdir, bir daha söyleyeceğim. Ahlak-ı Muhammedi ile ahlaklanmak. En büyük keramat o.